Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte Geri, FNAF Garry's Mod oynayacağız. Evet. Uzun zaman oldu. Çekeni kaç ay oldu hiç bilmiyorum ve şu sıralar artık video atamıyorum. Neden söyleyeyim mi teker teker. Bir, artık sekizinci sınıfa geçtim. L G S'lere yaklaşıyoruz. O yüzden video atamıyorum. Ve birçok arkadaşıma maalesef bilgisayar yasak. O yüzden kendi başıma çekmek zorundayım. İki, ben de çekemiyorum çünkü yani bilgisayara oturuyorum, Garry's Mod çekesim gelmiyor. Çünkü yani çok fazla ağız kullandığım için hatta artık kendi başıma şey yapacağım diyeceğim. Ama merak etmeyin, eskiden oynadıklarım gibi değil, hepsi olacak. Ne, neyse ben geçiyorum. İzleyin. Güzel bir gün. Umarım fazla kötü bir şey olmaz. İnşallah. Umarım. Ne bileyim ya. Bizimkiler hala oynuyor. Lan oğlum düzgün oynasanıza, kolsuz musunuz siz? Ne oluyor lan? Harika. Freddy T F iki oynuyor. Yandık. Lan sen ne anlatıyorsun ya? Senin o kafanı var ya. Ben senin hala gelmiş anamı sövüyor. Lan. Lan ne oluyor? Hala gelmiş anam. La bir. Yeter lan. Anamı sövdü, sövüp sövüp duruyor. Ne yaptın oğlum? Bu William'ın bilgisayarıydı. Şey bugün o gelemez değil mi? Muhtemelen bugün çocukların geldiği gün ve birazcık çocuk olacağı için gelemez. Kim kırdı gene bilgisayar falan. Artık burada yaşadığımı bilme, bilmedikleri için mi gelemeyeceğimi sanıyorlar herhalde. Allah'ım başlayacağım. Neyse ne, aç. <clears throat> Başlıyorum. Lan oğlum monitörü kim kırdı? Freddy. Lan oğlum sen mal mısın? Niye kırıyorsun monitörleri? Zam geldi artık, zam. Ekonomi battı battı. Bir de klavyeyi kırmış. Ee, şey çok sinirlendim. Lan başlatma sinirinde bir şey ya. Allah Allah ya. Ya uyu zıbar ya. Ah, biriniz de bir anlayın be.
Bilgisayarın klavyesi gitti. Neyse ne, kasa, kasa iyi durumda. Yedek bir tane alayım mı? Ben hemen yedek bir tane getireyim mi? Varsa getir. Tamam. Ay. Bonnie. Bonnie. Kapıyı kapa. Toz, toz, gözüme toz kaçtı. Hmm, monitör bu var. Klavyede bu var abi. Monitörü get monitörü getiriyorum. Heh, monitör olarak bu kaldı. İnanamıyorum ya sana Freddy. Allah! Daha ya neyse ne. Boş, boş ver Bonnie, gel. Tamam da geliyorum. Zaten köle biziz ya. Anasını satayım. O sırada Pines Corner'da. Bakalım yine nasıl bir gün. Peluşlarda değişiklik yok. Sadece Mangle peluş eklemişler. Ve büyük ihtimalle müşterilerimin yarısı kız. Bakayım. Merhaba. Abla ben Mangle peluşu istiyorum. Mangle peluşu kaç lira? Parayla mı alacaksın yoksa biletle mi? Parayla. Parayla ona yirmi T L. Lan oğlum makine yapıyor. Lan oğlum makineyi niye yapıyorsun? Lan! Arkadaşım gitti. Lan benim de bacaklarım gitti. Ne oluyor lan? Arkadaşlar planta yoktu. Ee, şey özür dilerim. Arkadaşlar patlama modu yükledim de psikoloji bozulan, bozulanlar olursa özür diliyorum. Ben sadece Mangle peluş alıp gidebilir miyim? Git çabuk. Yuh, en sevdiğim oyuncak. Neyse ne. Lan oğlum makineyi niye yapıyorsun lan?
Abi ben Mangle'ı, abla ben Mangle'ı çok seviyorum. Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Ama psikolojim bozulmasın. Olur. Mangle aslında o şekilde değil. Artık başka bir şekilde döndü ve aslında o bir köpek. Abla ben gidiyorum ya. Başlayacağım ya. Alt tarafı bir tane animatronla aşık olduk. Chica'yı da öpebilir miyim? Hayır. Sen abi. Ben geçiyorum ya. İnşallah araba çarpar. Beddua etme lan. Neyse. Çocuk gider. Şey, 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 şey. Ben de gideyim. Ah, kafam. Hii, oğlum çocuk en güzel hediyesini alacaktı. Hii. Abi. Bu benim travmam olur artık. Keşke her şey o çocuğa olsaydı. Yanlışlıkla üç tane müşteri öldürdüm. Bir dakika bakayım. Oha kapadı. Kardeşim ne yapmışsın? Oha! Tavanda bile kan var oğlum. Ve tek istedikleri bir peluş. Artık insanlar bizden sıkıldı. O kadar şov yaptık ki artık gerçekten sıkılıyorlar. He, hepsi bu cringe yüzünden. Ben ne bileyim, benimle ne alakası var be? Ben gidiyorum ya, dinleneceğim. Sizle uğraşacağımı. Gerizekalı salak. Müşteri kaybedip duruyorum. Neyse ne, Pirates Corner'a bir sürü müşteri gelmişti. Maksimum üç tane. Bir tanesi kız, diğeri de erkek. Umarım onlar iyidir. Ve bana bir şey oluyor. Arkadaşlar bu sefer dikkatli olacağım bunu öldürmemek için. Ben sana bugün güzel bir gün. Bu sefer ölmedim. Akşam da ölmemeye çalışacağım. Ve yakma planlarım var. Buraya. Umarım yine kimse ölmemiştir. Yeter lan, yeter lan, yeter lan. İnsanlığı kurtaracağım lan. Şşş. Eşek baloncular. Ne var?
Lan bana da gelecek. Aptallara bak. Pek sevmiyorum onları zaten. Burayı da yakayım da iyi gelir. O. Lan ne oluyor? O pat kocaman patlamalarda nöbetçi ölmüştür ama yine de kocaman bir patlama. O, o. Bu planda yoktu arkadaşlar. O sırada Bodrum'da. Ne oluyor lan? Yanma sesi geliyor sanki. Aa, dur doğru. <gasps> Mekan yanıyor. Ben yakındaki mekana gidiyorum. Hadi bay bay. Lan mekan mı yanıyor? Olamaz. Yar! Lan mekan mı yanıyor? Lan beni bekleyin. Popom yandı. Aa! Lan oğlum yanıyorum. Lan ben yanıyorum. Lan da. Yine mekana kim yaptı bakacağım ama. <laughs> Yeter. Sonunda bir aksiyon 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 diye tutturmuşlardı ama. Acaba bizimkiler iyi mi? İyidir ya, iyidir. Hı hı. Pekala, şimdi bir planı olan var mı? Ve o patlama sesleri neydi? Lan mekan yanıyor. Koşun. Aa, kafama vuruyor. Koşun lan, canınızı kurtarın lan. <gasps> Mekan yanıyor, mekan yanıyor. Bu cringe kızı da uyarmamız gerekiyor muydu yoksa neyse ben gittim bile. Neyse ne bu sana algılar. Aptal çıkıyor. Hı.
Ne? Abicim bir günde cam kırmayın be. Sonra bana kızıyorsunuz. Da alo. Cam kırmayın. Kı Mekan yanıyor. O zaman ben kırayım. Evet arkadaşlar, R P bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama normalde planda öyle şeyler yoktu. Güvenliğin patlaması falan yoktu aslında arkadaşlar. Aniden. Tamam mı? Ve güvenliğin de böyle patlaması da yoktu ve çocukların da. Ve benim ölmem kesinlikle yoktu. Ve EFSO bölümü yaptım. Beğendiniz mi bilmiyorum ama umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir düşündüm. Kafamı çalıştırıp yaptım. Hadi görüşürüz. Bay bay.